Var karşımızda. İsveç'ten daha önce de bağlanmıştık, hatırlarsınız. Psikolog, uzman psikolog Meleknur Alevcan İsveç'te ölüm oranları ile ilgili bazı veriler paylaşıldı. Onu soracağız ve gidişatı soracağız. Çünkü farklı bir yöntem izledi başından beri. Diğer yanda Belçika'da da koronavirüste özellikle dün paylaştığımız bir veri vardı. Ölüm oranları epey yüksek görünüyor. Başak Yavcan oradan karşımızda. Meleknur Hanım'a dönmek istiyorum ben İsveç'e. İsveç'te de yine epey yüksek ölüm oranları. Ki zaten İsveç hemen hemen hiç sınırlayıcı kural uygulamadı, belli önlemleri paylaşmak dışında, sizle daha önce sıkça konuştuk. Orada bu ölüm oranlarının yüksekliği nasıl değerlendiriliyor? Onunla ilgili yapılan haberler var mı Meleknur Hanım?
Yani çünkü ikinci sırada da Belçika'dan sonra İsveç var. Öyle gibi görünüyor.
Evet.
Evet, evet, kesinlikle. Şu an güncel olarak onaylanmış koronavirüs vaka sayısı İsveç'te 31.000 5223 ve ölüm sayısı da 3831. Tabii ki bu sayı nüfusu oranla çok yüksek bir sayı olduğu için eleştiri alıyor. Eleştiriler gün geçtikçe artıyor ama hatırlarsanız yaklaşık bir ay kadar önce ilk dile getirdiğim zaman en büyük problem burada da aynı şekilde yaşlı bakım evlerinde kalan, izole olan yaşlılar, karantinada kalan yaşlıların durumuyla alakalıydı. Hükümetin bu konuda yapmış olduğu bir açıklama oldu birkaç hafta öncesine kadar. Evet, biz bu yaşlıları, yaşlı bakım evi konusunda ve yaşlılara bakma konusunda biz iyi başarılı olamadık diye açıklama yaptı. Başbakan da yaptı. Aynı zamanda devletin epidemiyoloğu olan, bu süreci yöneten stratejinin fikir sahibi olan Anders Tegnell de aynı açıklamada bulundu. Tabii ben bunu çok daha önce dile getirmiştim ama o zaman herhangi bir veri yoktu. Sadece ben içeriden psikolojik durumu anladığım için bir adım atmak istemiştim. Konuşmuştuk, dile getirmiştik burada da. Fakat şimdi hükümet de özellikle bu konuyu kabul ettikten sonra yeni yeni düzenlemeler yapılmaya başladı. Özellikle 70 yaş üzeri normalde tamamen ziyaretçi yasağına kapalı, izole bir şekilde duruyordu. Şimdi plexi cam koyularak herhangi bir yakını, sevdikleri varsa ziyaretçi almaya başladılar. Ya da yeni bir düzenleme daha geldi. Çocuklarınıza ya da torunlarınıza sarılmamak şartıyla bahçelerde vakit geçirebilirsiniz birlikte dendi. Bu da tabii ki onların psikolojik durumunun da çok daha kötüye gitmesinin alakasıyla kesinlikle bir alakası var. Çünkü bu durum çok fazla gündeme gelmeye başladı. İsveç gündeminde en yoğun olarak konuşulan konu bu şu anda. Yani yaşlı bakım evinde kalanların özellikle ölüm oranının da çok yüksek bir oranda artmasıyla psikolojik olarak neler yapılabilir? Bu kitleye özellikle nasıl yardım edebiliriz? Devlet de bu şekilde adım atmaya başladı.
Meleknur Hanım biraz tabii orada geç, yani o konuda biraz geç kalındı besbelli.
Evet.
Onların gözden çıkarılmışlık hissini halletmek konusunda. Peki İsveç'te merak ettiğim şu, şimdi orada benimsenen, uygulanan yöntem kitle bağışıklığıyla filan açıklanan bir yöntemdi. Sonuç itibariyle İsveç'te kitle bağışıklığının durumu nedir?
Nüfusun yüzde kaçı bu bağışıklığı edinmiş gibi görünüyor? Mesela bu tür rakamlar var. İspanya'da %5, Fransa'da %4,4 deniyor.
Hı hı.
Bunlar yetersiz, %50-60 olması lazım. İsveç bu stratejiyi uyguladı.
Hı hı.
Bağışıklık oranı ne çıktı?
Şimdi şöyle, İsveç bu konuda kesinlikle doğal seleksiyon ya da sürü bağışıklığı yapıldığı konusunda yani bunu reddediyor. Herhangi bir açıklama da yapmıyor. Biz bu stratejiyi uygulamıyoruz diye üstüne basa basa söylüyorlar. Daha fazla kişinin tabii ki bağışıklık kazandırılmaya çalışıldığı aşikar, bu şekilde yorumlanıyor ama öbür taraf kabul etmediği için bu konudaki verileri yani hakim değilim. Böyle güncel bir açıklama yapılmıyor basın konferansı yapıldığı zamanlarda. Fakat son dönemde yapılan bir açıklamada çok büyük bir çoğunluğun aslında bu şekilde yani hastalığı belki kapmış olduğu bir şekilde semptom belirtileri göstermeden belki devam ettirdiği ve bu ölüm oranlarının daha aşağı yönde, negatif yönde ilerleyeceğini söyledi Anders Tegnell.
Evet. İsveç gibi bir ülke için belki çok muğlak bir ifade biçimi tabii.
O yüzden
Yani İsveç bir de oradaki siyasi yaklaşıma ve liderine bakıldığında tam da biraz önce biz haber medyası ile ilgili ele aldığımız sıkıntılardan birinin örnek ülkelerinden biriymiş gibi de görünüyor.
evet. Hı hı. Hı hı.
İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ile filan beraber propagandacıların, gerçek uzmanların önüne çıkabildiği ortamların oluştuğu yerlerden biri.
Evet.
Eleştiriliyor mu hükümet?
Tabii ki eleştiriliyor. O konuda açıklamalarınıza da açıkçası bir psikolog olarak kayıtsız kalamadım. Orada da bir yorum yapmak istiyorum. Tamamen haklısınız.
Çok kısacık alayım, kusura bakmayın.
Rasyonel bir açık.
Başak Hanım'a da döneyim.
Hı hı.
Bir dakikamız kaldı çünkü.
Yok, rica ederim. Tabii, yani bu konuda eleştiriler var. Evet, sorunuzun cevabı. Özellikle komşu ülkeler, komşu sınır ülkelerimizde Norveç, Finlandiya, Danimarka'da sürekli şu an basında İsveç'i endişe uyandıran bir stratejiye sahip olduğunu söylüyorlar ve halkın içinde de bu konuyu eleştirenler çok fazla oldu.
Başak Yavcan, en başta Belçika'yı konuşurken Brüksel'de Türklerin yaşadığı mahallelerde en yaygın olarak koronavirüs vakalarının görüldüğü haberleri çıkmıştı. Nasıl seyretti o durum? Yani Türkler çok etkilendiler mi? Sebebi neydi sizce?
Tabii şimdi farklı, özellikle düşük sosyoekonomik sınıftan bireylerin daha fazla yaşadığı ve özellikle de düzensiz göçmenlerin çok olduğu ya da göçmenlerin diyelim, yani sosyoekonomik ve kültürel boyutları da var elbette bunun. Bu mahallelerde rakamların çok yüksek olduğu başta raporlandı. Sonra bunu söyleyenler daha çok aşırı sağ partilere, popülist partilere yakın isimlerdi. Ancak kullandıkları istatistikler güvenilir görünüyordu. Fakat sonrasında bu doğru bir yaklaşım değil, ırkçı bir yaklaşım. Lütfen bu şekilde artık bunu Zorlamayalım dendi ve üzeri kapatıldı bu şekilde. Şimdi şeye baktığımızda, Sayın Başkonsolosumuzun paylaştığı ölüm rakamlarına baktığımızda, vefat rakamlarına baktığımızda çok yüksek bir sayıyla karşı karşıya değiliz. Ancak enfeksiyon bilemiyoruz tam anlamıyla. Bu bölgelere de zaman zaman yolumuz düştüğünü de görüyoruz ki tabii konu biraz önlemlerin nasıl bir disiplinle uygulandığı. Bazı bu tip bölgeler bazı durumlarda önlemler hakkında doğru iletişime sahip olmamış olabilirler veyahut da konunun önemine vakıf olmamış olabilirler. Sosyal mesafenin çok daha dikkatsizce diyelim yaşandığını, sosyal mesafe daha dikkatsizce yaşandığını görüyoruz zaman zaman. Tabii bununla da ilişkili olabilir ama bunların hepsiyle ilgili daha ayrıntılı çalışmaları ancak veriler açıkça ortaya çıktıktan sonra vakıf. Ama dediğim gibi yani biraz da zor bir kategorizasyon bu. Çok da yapmak istediğimiz bir kategorizasyon değil açıkçası.
Peki, çok teşekkürler Doçent Doktor Başak Yavcan. Belçika'daki durumu dinledik. Çok teşekkürler Meleknur Alevcan. O İsveç'ten bize bağlandı kendisi de.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir başka yayında görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Bu saati burada noktalayalım.